O Ozan Değerol. İyi ki doğdun aşk. Yakışır.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun bal, iyi ki doğdun. Ulan bunu. Orada bal mı diyordu, mal mı diyordu anlamadım ben hala.
Topçu çaldı bu arada. Romantik kebap.
Ama şey, şey çok üzücü ya. Ozan abimin maniti var.
Ha.
Hmm,
İki senelik yani.
Ne güzel işte.
yani.
Bu ne üzücü oğlum. Arkadaşın değil mi Ozan?
Yani oğlum gayet iyi işte adam başı bağlı, düzgün geziyor.
İşte o ilginç geliyor bana.
Yani kişiliğine uygun değil mi demek istiyorsun böyle bir.
Olabilir. Hafif.
Biraz ayıp oldu ama.
Kanka dibindeyim.
Yok.
Şimdi neyle girdiniz?
Glass cleaner'ım ben.
Yeah.
Cam mı temizliyorsun?
Yeah, B. Bang. Ağzına tüküreyim. Öyle olmaması lazımdı.
Bro bende Dimer var. Öyle bir şey yapalım istersen deneyelim. Ne dersin?
Olur kanka.
Abi ben böyle bir şey yapayım kanka. Baksana herifime ya. Smash da basıyorum, şut da atıyorum.
Zor.
Köpek gibi savunuyorum da gel buraya.
Tamam bu herifin iyi zaten ona bir şey demiyorum. Sen başka bir şey denemek istediğin için öyle öneri verdim.
Ben bu herifi ilk yaptığımda Efekan bana laf etmişti, hatırlıyor musun Efekan?
Evet.
Ne demişti?
Bu çocuk yine kafasına göre build yaptı falan demişti.
Evet. Öyle yap.
Hayır oğlum, o sizin dediğiniz adamdan bakmıştım ben o şeyi.
Stacks mi?
Stacks var ya aynen o, o herifin build'u.
O herifin build'leri güzel aslında da.
Ha. Ve topçu çar yani. Hakkını veriyoruz.
Gel gel Efe gel. Efekan'ın herifi ne bu arada? Şut atabiliyor mu?
Benim glass cleaner mıyım ben?
Atayım. Ben sana attım onun yanına. Kaç sayfa diyor?
Bir, bir slide'da dört sayfa falan mı var acaba?
Hayır oğlum bayağı altmış altmış sayfa bir şey.
Yok kanka sen bilirsin.
Atayım yani. Olmazsa P D F çevirip atayım.
P D F atmadın mı zaten?
Yok, Word dosyası olarak attım. O benim...
Benim elime bir tane zip dosyası geldi.
Belki o yüzden öyle çıkıyorlar.
Bayağı özet özet yazmışlar. Onu forwardlayayım size de.
Değişecek mi diyor?
Hayır hayır hayır. hayır. Ben onu bir haftalık bir şeyden sonra yazdım. Bir hafta sürdü onu yazmam. Tüm eski yazdığım özetler, internet ve erkekler karışımı. Sonra da yazarın fotoğrafını koydum.
Bir dakika.
Bu nasıl sokayım gerçekten nefret ediyorum center oynamaktan.
Evet, evet, kol, kolunu kaldır kolunu. Boyun uzun. Kontestlersin.
Sen ne yapıyordun Tan?
İşte ne istersin?
Ben ben çöp topluyorum.
Sen Efekan değil misin dostum?
Ne vereyim abime? Lan dünya.
Abi takıldım ya. Öyle bir takılma yok mu? Çok aptalca ya.
Oğlum deseydin switchlerdik.
Yok switchlemeyecektik de. Mal gibi takıldım herife.
Kanka çekil önümden. Ama, ama yükseltmedim o kadar yani. altmış olmuyor fazla merak etme.
Bunu biraz arttırmak lazım kanka.
Ya, sallıyoruz oğlum işte. Sen kedi adamına bak.
Dünya çık önümden. Ay.
Ay. <laughs>
Ya kız Bero. Götüne gitsin.
Ne?
Thomas Shelby kafa. <laughs> Allah alamadım.
Onu da yeni sezonun izledim ikinci bölümü. Bir türlü zaman bulamıyorum izlemeye. Deli gibi Office izliyorum.
Ben o beni sarmadı. Ben üçüncü sezonda sardım.
Deli.
Saldım.
Kanka o harbi mi?
Ofisi.
İlk sezon leş. İkinci sezonda yarısı leş. Ama son, sonra sarıyor aynen.
Leş mi? Leş mi peki leş mi?
Şeyden, şeyde, şeyde çok cringe oldum bu.
Neydi?
Ee, bir tane şişman bir tane e, kadın kadın
Kevin. Ya kadın. No.
yaşlı gözüküyor. Ama adını hatırlamıyorum ben.
Phyllis, Phyllis, Phyllis.
Phyllis'in düğünü var ya.
Ha.
Filiz mi? Türk mü var lan burada?
Onun, onun düğünü
Nas Phyllis. <laughs>
<laughs> No.
bölümünde cringe oldum, saldım sana.
Aa.
Şeyi izlemediysen şeyi izle.
Filiz.
Ko- Community izledin mi sen?
Community'yi ben önerdim sana zaten.
Community güzel bayağı.
Harbi mi? Hayır lan.
Evet. Evet.
Evet oğlum. Efekan söylemişti ilk.
Kanka onu atacaksın ya.
Filiz. Efekan'a ver, Efekan'a ver. Ah.
Of pardon ya pardon pardon.
Ya ay.
Ya yok mu midrange'in?
Midim yok. Midi daha basmadım.
Çok uzak. Kanka! Deliriyorum!
Kanka delirmiş bu çocuk ya.
Deliriyorum!
Bu ne ya?
Delirdim. Yeter artık.
O aldım ben topu.
Ver bana, ver bana.
Bagley, Marvin Bagley, Charles Bagley.
Let me get the I'm gay!
Senin şeyin ses kaydını aldık bu arada.
Götür.
Diğerini.
Onun ben kanka maçın kaydını aldım.
Hayır hayır. Sen dün, sen ben Ömer oynarken bir şey söyledi ya.
Çık. Çık. Çıkarken gibi.
Yes sir.
Ee, heriflerin amına koydum kanka.
<laughs> Ömer'le benim bir projemiz var. Onu hayata geçireceğiz İnşallah.
Geçirin kanka kolay gelsin.
Senin de çok, çok hoşuna gidecek.
Olur kanka bana uyar.
Kanada söyledik hatta.
Efe, <laughs> Efekan'a yukarıdan birileri geldi.
Evet evet bahsettim.
<laughs>